Kerem Aktürkoğlu ile ilgili e, Fenerbahçeli yöneticinin yaptığı açıklama aslında olayın fazla tartışılmasına gerek bırakmadan aleniyet kazandırmıştır. Bizzat kendi ağzından yapılan işi ne yaptıklarını, kulüp olarak e, nasıl bir sözleşme yapıldığını, nasıl ödemelerin yapılacağını falan kendileri açıkladılar zaten. Tabii burada Futbol Federasyonu Başkanımız Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun bu sözleşmelerle ilgili, özellikle tek tip sözleşmeyle ilgili ne kadar hassas olduğunu, konunun kendisi için, federasyon için ne kadar önemli olduğunu defalarca zaten söyledi kendisi. Ve bunun da takipçisi olacağını da defalarca ifade etti. Hatta geçen çıktığı bir televizyon konuşmasında da buna benzer bu konuyla ilgili açıklamalarda bulundu. Şimdi konu tabii sadece Türkiye çerçevesinde, Türkiye sınırları içinde tartışılan bir konu değil. Özellikle bu tip uygulamaların FIFA nezdinde, UEFA nezdinde yaptırımları oluyor. Canlı örnekleri var. U E F A'nın geçtiğimiz yıllarda e, İngiltere ve Fransa'daki kulüplere karşı uyguladığı e, müeyyideleri de gözümüzün önüne getirirsek hep benzer olaylardan kaynaklanıyor. Onun için değerli Federasyon Başkanımızın yaptığı açıklamaları bu konuda tek tip sözleşmeyle ilgili söylediklerini dikkate alırsak konunun üzerine ciddiyetle eğileceğini düşünüyorum. Konuyla ilgili zaten bir çalışma başlattıklarını ihsas etti. Bundan sonrasını izleyeceğiz. Konu sadece A takımı, B takımı, C takımının işi veya ilgisi değildir. Konu Türk futbolunun, konu Türk futbolunu en üst seviyede ilgilendirdiğini düşünüyorum.